Nerede? Nereye uzaklaşayım? Nerede? Tamam, nerede? Nerede?
Dolmabahçe saldırısını yasa dışı sol terör örgütü DHKPC üstlendi. Ancak saldırının saldırganın ismine varana kadar 20 gün önceden ihbar edildiği ortaya çıktı.
Halk Kurtuluş Partisi cephesi.
İstanbul Beşiktaş'taki Dolmabahçe Sarayı Saltanat Kapısı önünde saygı nöbeti tutan polislerin bulunduğu noktaya el bombalarıyla saldıran saldırgan, bombanın patlamaması üzerine polislere ateş etmeye çalıştı. Ancak eylemini gerçekleştiremeden kısa sürede yakalandı.
Hocam bak bomba var şurada. Yerde bomba. Devam edin sor. Şuradan uzaklaşır mısın? Bak sorun yok. Beyefendi. Hocam hadi. Biraz sonra gelin hadi.
Olaydan sonra sağ olarak ele geçirilen teröristin kimliğinin Fırat Özçelik olduğu kısa sürede belirlendi. Terörist 2003-2006 yılları arasında cezaevinde kalmış sabıkalı bir militandı. İstanbul Emniyeti saldırganın adını önce açıklamadı. Ancak Dolmabahçe Sarayı'nda nöbet tutan polislere yönelik düzenlenen saldırıyı bir Twitter kullanıcısının 12 Aralık'ta Twitter'da ihbar ettiği ortaya çıktı. Bir internet sitesinde 5 Ağustos 2014'te yayınlanan haberde DHKPC'nin 20. yılında sansasyonel eylem hazırlığında olduğu iddia edilerek Fırat Özçelik'le birlikte 3 kişinin adı verildi. Sitenin emniyet kaynaklarına dayandırdığı iddiasına göre Fırat Özçelik DHKPC'nin feda eylemcilerinden biriydi. Bombalı saldırı düzenleyecek ancak üzerinde her ihtimale karşı silah da bulunduracaktı. @fedakar_kisi isimli Twitter kullanıcısı ise 12 Aralık 2014'te yolladığı tweette DHKPC bu eylem için Fırat Özçelik denilen örgüt üyesini kullanacak. Eylemin adı feda eylemi olarak belirlendi. Uyumayın Acem simitçileri diye yazdı. Eylem hazırlığını saldırganın ismine kadar bilen kişinin Twitter'dan daha sonra bu mesajları paylaşması dikkat çekti.
Tamam. El bombası var elinde. Kenara alalım hadi. Kenara alalım. Tamam. Gel bu tarafa gel.
Karşıya alalım. Karşıya alalım hadi. Karşıya alalım.
Tamam. Karşıya geçiyorum.
Ardından terör örgütünün yazılı açıklaması geldi. Halkın Sesi internet sitesinde yayınlanan Berkin Elvan'ın katillerini istiyoruz başlıklı açıklamada Fırat Özçelik'in DHKPC üyesi olduğu duyuruldu. Aynı dakikalarda saldırgan da götürüldüğü sağlık kontrolünde Berkin sloganı attı.
Hesabı sorulacak, sorulacak. Yaşasın devrimci Halk Kurtuluş Partisi.
Bugüne kadar saldırılara birden fazla militan gönderen DHKPC'nin son olayda tek bir terörist kullanması dikkat çekti. Bu yazılı açıklamada da vurgulandı. Örgüt açıklamasında yeni eylemler düzenleneceği mesajı da verildi. Hatta ilk kez terör örgütünün saldırı hazırlığı içinde oldukları kişilerin çocuklarının da hedef alınacağı vurgusu yapıldı.